Sinema dünyası, Nicole Kidman, Harris Dickinson ve Antonio Banderas'ın başrollerini paylaştığı Babygirl filmini konuşuyor. Ancak filmin esas gündem maddesi, sıradışı sahnelerinde kullanılan süt metaforları oldu. Özellikle sosyal medyada büyük yankı uyandıran bu sahneler, izleyicilerin hem ilgisini hem de eleştirilerini topladı. Nicole Kidman'ın hayat verdiği Romy karakteriyle Harris Dickinson'ın canlandırdığı Samuel arasındaki bir sahne ise en çok konuşulanlardan. Samuel'in Romy'nin dudağından süt içtiği an şoke edici bulunurken, filmin cesur anlatım dili tartışmaları da beraberinde getirdi. Süt yalnızca bu sahnede değil, filmin pek çok noktasında vurgulanarak bir nevi başrole oturdu. Bir diğer sahnede Romy'nin baştan çıkarıcı bir şekilde süt içtiği anlar, filmin sembolik anlatımını güçlendirdi. Kidman, bu detayın hikayedeki güç dinamiklerini ve karakterler arasındaki çekişmeyi simgelediğini açıklarken, süt sadece bir içecek değil, duygusal ve fiziksel bir çatışmanın sembolü olarak kullanıldı ifadelerini kullandı. Ancak asıl bomba, Nicole Kidman'ın film setinde yaşadığı zorlukları itiraf ettiği röportajda patladı. Ünlü yıldız, kötü şöhretli bar sahnesinde peş peşe süt içmek zorunda kaldığını ve bu durumun çekimleri adeta bir dayanıklılık testine çevirdiğini söyledi. Kidman'ın, "Bu sahnede o kadar çok süt içtim ki sayısını unuttum ama kolay bir iş değildi," demesi, perde arkasındaki detaylara olan ilgiyi daha da artırdı.